Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Turbo Dismount oynayacağız. Ama bu video kısa olacak, yoksa gösteremiyorum. Şu an neden bu kadar mutluyum? Çünkü bir kişi abone olmuş. Onu öpüyorum. Selamlıyorum. Ona 200 lira vereceğim. Bütün paralarımı bunu için saydım. Ağlayacağım. Lütfen aboneliğiniz abone olmasını çıkartmasın çünkü ben ağlıyorum. Yine ama değişik çünkü bu çok şu an. Şimdi hemen başlayalım. Space Program. Program. Oh yeah. Ve bir map alınca bunlar da geliyor. Video. Ha, teşekkürler. Abi ya şu ana kadar mutluyum. Shuriken. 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 Yok, shuriken değil o. Ya bunu gecenin çok hızlı olmaya çalışıyorum. Skin marks. Okuyamadım ama hadi geç. Arkadaşlar ben çok hızlıyım. Wing. Neyse yine hızlı deneyeceğiz. Bu video kısa olabilir çünkü çok fazla yaparsam bitiyor. Gang, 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 gang. Get ready, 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 ready. Full speed! Pardon anne. Woo! Geçmiyorsun abi. Evet, diğer map'e geçelim. En sevmediğim var. Free var. Bunu göstermesem yeter. Gördük bu. Abi ya bir abone ya. Başka ne var? Bir de bu. Merry go round. Ben gecenin yarısı abone gördüğüm anda ya. Kim abone oldu ne olur söylesin. Neyse. Da böyle bir şey yap.
Ama full speed çıktı. Nereye gidiyorsun abi? Bak. <laughs> Arabaya değenler düşüyor. Tamam neyse. Bu kadar. Ama ne olur. Ne olur. Bundan sonra bir tane video çekeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Facebook grubumuzu takip ederseniz mutlu olurum. Adımıza geleceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Ve abone olmayı, yorumlar yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.